Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda Game of Thrones'un 6 sezon koleksiyon Blu-ray kutu açılımı yapacağız. Evet, Orhan arkadaşımız da burada. Kendisini göremeyeceksiniz ama yanımda oturuyor şu an. O da çok heyecanlı.
Evet.
Çünkü Amazon'dan aldık. Evet, İngiltere'den geldi yani bize. Fiyat evet, çok sürdü, çok, evet, çünkü hani iyi bir kargo seçerseniz fiyatı da yüksek oluyor.
17 gün 17 gün sürdü değil mi?
Biz de en kötüyü seçtiğimiz için.
Olsun. Sonuçta geldi.
Şuradan açayım ben bunu. Sen de.
Heyecan tabii. Yine ucuza yani. Türkiye'de bazı yerlerde baktım 400 diyordu, 500 diyordu. Bir adama baktım 1 milyar koymuş.
<laughs> Gerçekten çok pahalı.
Ya zaten aynısı o görselde gördüğümüz bu aynısı.
Aynen aynen. Arkadaşlar şu an görüyordur umarım.
İnşallah bir şey çıkmaz için de değişik bir şey.
Evet. Evet, gördüm onu. Ta ki açabilirsek. Kendisi de
PTT kargo getirdi.
evet, PTT.
Gümrük ücreti ne kadar aldı dedin?
4 lira, 4 lira, 4 lira sadece. Yani istesek biz şeyden de alabilirdik aslında.
Vallahi ucuz. Abi
Hani Almanya'daki Amazon'dan. Ama oradan almadık. Çünkü bir de oradakiler hani Almanca oluyor işte o.
biraz pahalı. Almanca. Yani Game of Thrones Almanca görmek çok kötü olur. Türkçe görmeyi da tercih ederim yani.
Yani İngilizce görelim yeter yani.
İngilizce.
Kendisini de gördük. Açabilirsem şöyle. Çünkü bayağı bir heyecan da var. Çünkü dünyanın en iyisi arkadaşlar yani.
Yani yeni sezonda büyük ihtimalle buradan alırız çünkü gerek yok artık şey olarak.
Sen de katılıyor musun? Yani bazı koleksiyonları tabii ki de İngiltere'den.
W Atmos ne yazıyor orada?
İngiltere'den getireceğiz bazı koleksiyon şeylerini, filmlerini.
Ucuz.
Daha ucuz. Açabilirsem çok bayağı bir nasıl sardılarsa artık bunu arkadaşlar.
Şu kaç kilometre geldi?
Çok. Ve kendisi burada görüyorsunuz.
Dragon. Dragon mu?
Şimdi hani burada Türkçe altyazı falan yok arkadaşlar. Diyecek nasıl ekleyeceğiz falan. Özel bir program buldum ben bilgisayardan.
Ekleyebilir.
Onunla ekleyebiliyoruz altyazıları falan. Yani onlarla ekleyeceğiz. Şöyle çıkartalım.
18 lira yazıyor zaten. Tek kamera arkası için sıkıntı olur. Onu da izlemezseniz de olur yani.
Evet, şöyle de bir gösterelim arkadaşlara. Görün ya.
Dragon.
Şimdi Dragon'u görüyorsunuz. 5. sezonda sanırım bu. Kapak fotoğrafı da şimdi bir bakalım. Evet. Burada da
İlk sezon. Bu son 6. sezon ya.
evet 6 hepsi var yani. Bir gösterelim arkadaşlar nasıl çıkacaksa artık bunlar. Evet. Bir de bu sanırım.
Göster.
Yani şuraya bakın yani. Şöyle bir uzaktan.
İlk sezon posteri bu.
Harika bir şey.
Yazıyor orada. 561 dakikamış.
Dolby Atmos mixlenmiş. Harika. Çıkartalım, şöyle koyalım.
2'yi de göster.
2 görüyorsunuz. O da mükemmel.
Gerçekten güzel yani.
Hani şimdi kalitelerini doyacağız biz bunların. Kutu açılımı yaptıktan hemen sonra bilgisayarda bir bakarız.
Evet.
Evet, 3. sezon. Bu da süper.
Ejderha gölgesi var burada.
Evet. Arkadaş kitapları da almıştı. Biz de bunlarla kombineleyelim dedik.
Her şeyimiz var.
Combo yapalım dedik. Arkadaş kitapları doldurdu. Biz de diziyi alalım. Evet işte bakın bu da 4. sezon.
Kuzgun.
Evet. Bakalım. Tüm karakterlerimiz var. Üstte göstermişler.
Evet, hepsi var.
Ve 5. sezon. Bence en iyi sezonu. 5. sezon.
<clears throat> Tyrion'un oraya gitti.
Tyrion'un evet Drogon'a bakışı. Valyrian'ın orada. Evet.
Gerçekten en iyi sezonlarından bir tanesiydi.
6 da sonlara doğru böyle Battle of Bastards'da birazcık düzelttiler. Yani güzeldi orası da.
Kötü başladı, iyi bitti.
Evet. Şöyle. Güzeldi bayağı. Bakın şöyle karakterlerimizin de burada fotoğrafları falan var işte. Daenerys'in, Tyrion'un falan.
Bir an gözüktü sonra. Yıllar sonra.
Güzel bence hepsi. Güzel oldu. Yani yapan var mı? Yoktur Türkiye'de herhalde bunun kutu açılımını böyle yapan. Tek biz yaptık. İsterseniz şöyle arkasını da bakın. Şöyle arkada da gösteriyor hepsi işte.
Hepsi gözüküyor.
Hepsi.
3319 dakika.
Yani.
6 sezon.
Çok. Bir de kaliteleri de yani görüntü kalitesi de süper.
DTS varmış.
Oo, DTS olması iyi. Evet. Şöyle de kapatırız artık. Evet arkadaşlar, mükemmel bir kutu açılımı oldu bizim için.
Evet.
Sizler için de olmuştur umarım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.